Evet arkadaşlar, şimdi size yeni bir Hunger Games... Bir dakika, kapıyı kapatayım. Yeni bir Hunger Games de- dedim. Hunger Games alıştığımdan. Yeni bir oyun anlatacağım. Adı Sumo. Sumo. Yukarıda doğarız. İki takım olur. İki takımdan <laughs> biri aşağı düşündü, ölür. Mesela ben az önce aşağı düştüm. Kazanan takım falan, kazanan kim tak hangi bir takım kazanır, ondan sonra tekrar başlar. Mesela şimdi tekrar başlıyor. E, kılıçla saldırıyoruz. E, düşersek kaybederiz ama ölmüyoruz. Şimdi mavi takımların kafasında mavi şey var. Kırmızıların kafasında kırmızı şey var. Oh shit, direkt öldüm. Bu şeye benzetilmeye çalışmış. Tat, tatlı olmuş aslında. Ben yapamazdım bu kadar güzel. Bunu çıkartamazsın. Ama fazladan wool alabilir. Ondan sonra yatak yaparsın. Neyse, pardon. Ha, ses her geliyordur inşallah. Az önceden itibaren şu kap şey yap. Şu anda onlar hala orada kapışıyor. Geçen bizim takımdan tek ben kalmıştım. Adamlar bir oraya vuruyor, bir oraya vuruyor, bir oraya vuruyor. Adamlar düşmemi engelliyor ki resmen. Bir oradan vuruyor, bir oradan vuruyor, bir oradan vuruyor. Ortada kaldım resmen. Ama sonunda düşürdüler. Helal olsun. Daha hadi. Burası seyircileri bekletiyorsun. Hiç iyi olmuyor. Kaç kişi kalmış? İki. Vay anasını, farklı şeylerdeler. Bakalım kim kazanacak ve mavi kazandı bizim takım. Yeni bölüm başlıyor. Aynı zamanda wool'umuz da var. Bu kez kırmızı takıma geçtim ama mavi wool'um hala var. Ne kadar tatlı bir şeyse artık. Bir de elle vurursan o kadar güçlü değil. Ve inşallah bu kez düşmem. Çünkü hep düşüyorum. Düşmek artık sıktı. Düşmemek eğlenceli, düşmek sıkıcı kısacası. Hadi ay, ben öldüreceğim. Öf. Neyse, bu bölüm bizde. Bu evet bu bölüm bizde. Evet, bu bölüm bizde. Yeah, fuck. Yani neredeyse hiç kimse kaybetmedi bizde. Ve yine kırmızı takım. Abi ortada durmak en iyisi abi. Yoksa düşersiniz. Oha, bizim takım iyice bir sıçtı yani. Bir ben kaldım sanırım. Ya bir de bir kişi daha. Oh shit. Oh shit. Abi ben de kaybettim ve bir kişi daha kalmış. Vay be. Ben son, sonuncu kişi olduğumu zannedip artist diye falan başlayacaktım. O kadar kişi kaz atamıyorsun. Ha, attılar. Yardıma. Helal olsun. Atmayı başardılar diğer adamı. Abi ilk düşenim. Neyse dur. üç tane wool'umuz var. Birazdan crafting table bulup şunları da kıralım. Yatak yapacağım birazdan. Abi şunları da at ya.
Hadi ya, ilk, ilk düşen almak çok sıkıcı. Yani oyun kısacası böyle ama biraz daha oynayacağım yani. Oyunu tanıtmak amacıyla. Ee, I P'de açıklama kısmına yazarım ama her ihtimale karşı unutmam, unutabileceğime göre play, play yani play İngilizcesi bilenlere play nokta it's jerry and harry nokta net. Evet, bu. Hala da düşmediler. Evet. Play it's jerry and harry nokta com premium server. Ben de zaten şu sıralar ben zaten şu sıralar hani çekilişin bitmesine beş gün kaldı. Veda beş gün ne beş gün ya, bir dakika. Neyse, az bir süre kaldı. Ve ben de şimdi bununla vedalaşmak istiyorum. Vedalaşmak için de yedi gün yirmi dört saat oynuyorum bıkmak için. Bıkayım da özlemeyeyim gittikten sonra diye. Ama hala çok güzel abi ya. Premium ne kadar güzel bir şeymiş. Bence siz de çekilişe katılın eğer vid-, bu videoyu izliyorsanız ve çekilişe katılmamışsanız. Oğlum tüm gün oynadım, hala bıkmadım. Keşke atmasam. Hmm. Neyse. İşin farklı bir yanı artık başladık. En az, en az bir otuz dokuzdan yirmi sekiz kişi şu anda zaten yirmi sekiz kişi bir gün geçmesine rağmen çekilişe yirmi sekiz kişi katılmış. Evet, hala oyunu bitmemesinin de bir, bir sebebi varmış. Biri bir kişi, ee, şey hile yapmış. Invisible Ink hilesi. Invisible Ink. Ortada dursak en iyisi ya. Şu ışık taşının orada duracağım hep. Ki düşmeyelim. Giden. O şu ışık taşı, ışık taşı. Kırmızıyım değil mi? Aa, maviymişim la. Ben yarım saat neden mal, mal gibi kendi takıma vuruyorum ki? Hop. Oh shit, iyi vurdu. Bravo. Bir yandan da duyuru videosu oldu. Bundan sonra tek bir tane daha maç yapıp ondan sonra bitiriyorum videoyu. Yine kapı, yine kapı kendinden açıldı. Kapan. Üf. Çaktırmayın. Bu, bu, bundan sonra bir tur daha oynayacağım ve ondan sonra da videoyu bitireceğim. Bu zaten sadece tanıtım amaçlı bir videoydu. Geçenki Hunger Games'imi de izle, izlemişseniz çok iyiydi ama ya. Cidden çok iyiydi. İlk defa bir Hunger Games'te o kadar başarılıydım diyemeyeceğim. Çünkü daha önce daha çok başarılım vardı. Diamond Chestplate falan. Da yine de bayağı iyiydi.
Ay crow. <laughs> Şaka şaka. Ne alaka ya? Abi adam hala çıkarmamış. Ben çıkarırım. Çıkaracağım. beş. Ha öyle yapınca gidiyor. Tamam anladım. Aha bir daha bitti. Aha. Artık takımsızım. Hadi bitsin artık ya. Hileci var çünkü orada. Bizim takım full orada. Ha pardon, karşı takım full orada. Bizim takımdan hileci var. Ee, görünmez. Onu göremiyorlar. Oha, ben takımsızım kardeşim. Kardeş ben takımsızım. Kardeş ya ben takımsızdım da. Kardeş ben takımsızım. Ulan takım tutmuyoruz biz ya. Amına kodum. Benim takımım yok dostum. Neyse arkadaşlar. Bunu da çok güzel yapmışlar ya. Ben de istiyorum. Hı. Aa bir tane daha başladı. Bu kadar çabuk biteceğini bilseydim. Ben kimdenim acaba? Lan. Ulan ben sizdenim. Ben kimdenim sence? Lan vurma. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve görüşmek üzere.